Ha? Şeyle, bizim adamla yer değiştirelim. Ben de yardım edeyim size. Muhammed, da süngerle.
Önce bununla mı yapayım? Diğer tarafı da kapatayım.
Ne yapabileceğimizi, nasıl yardım edebileceğimizi, veteriner hekimimiz de bize yardımcı oldu sağ olsun. Nasıl sürmemiz gerektiğini kremliyoruz. Çünkü bazılarının özellikle yanıkları çok derin. Yani onları gördükçe insan kendini gerçekten çok kötü hissediyor. Yani anlatıldığı ya da oradan insanların bunu anlatmaya çalışan feryadıyla aynı şey değil gerçekten. Gördükçe durumun ne kadar vahim olduğunu görebiliyorsun. Onun için de bir şey yapmak istiyorsun. Buraya gelip Melisa ile beraber Haluk abiyle konuşmuştuk birkaç hafta önce. İşimizin boşluğunu bulup hani en kısa sürede kendimizi iyi hissetmek namına da ve onlara da yararlı bir şey yapabilmek namına da buraya gelmek istedik. Bir günde olsa hani buna dokunmuş olmak, bir şey yaptığını hissetmek güzel oluyor, güzel hissettiriyor. Yani herkesin yapabileceği bir şey aslında. Hani hayvanlar sessiz, akıl yürütemiyor, ailesini bırakamıyor ve birçoğu öyle aslında hani ormanda yanarak öldü ve hepimizin en çok etkilendiği herhalde hayvanların çığlıkları olan şeydi, videoydu. Onlardan kurtulanlara da yardım etmek iyi hissettiriyor. Yani hepsi yaralarını sarmaya çalışıyor. Burada da sağ olsunlar çok büyük destek oluyorlar. Her gün onlarla ilgileniyorlar. Hani biz sadece bir günlüğüne gelip ne kadar yardım edebiliriz? Ama en azından kalben şu an iyi hissediyorum. Yani bir şey yaptığımı düşünüyorum. Tabii bu sadece hani bununla kalmayacak. Biz yine bir şeyler yapmaya devam edeceğiz.
Çok kötü durumdalar ya. Yani geçen hafta gelmek istedik ama büyük ihtimal hiç dayanamazdım. Şu anda çok kötü durumdalar.
Bir dolaştık ilk, sonra işte ilaçlarını hazırladık, yıkadık. Şimdi işte tedavilerini yapıyoruz, kremlerini sürüyoruz. Ama kötü ya. Şahit olmak istemezdim açıkçası ama iyi ki de geldim. Hani bir şekilde yardımcı olmak, sesleri çıkmıyor. Orada acı çektiğini hissediyorsun ama işte ne bileyim bir şey diyemiyorum ya, çok kötü. Biz Haluk abiyle zaten iletişim halindeydik. İlk yangınlar çıktığında ben gitmek istedim. O şey dedi hani bu durumda hani gelme, daha iyi olur gelmemen. Hani biraz bir bekleyelim, bir bakalım gidişatına, bir yerleşsinler, öyle gelin yardım edin dediler. İrem'le de bekledik işte, geldik şimdi. İyi ki de geldik yani, yardımcı olabiliyorsak ne mutlu bize.
Sabaha kadar söyleyeyim, sabaha kadar çekeceğim o zaman. Onlar kapılarını açsınlar da çıksınlar. Muhammed, mandaların kapısını aç. Biz yangın bölgelerinin tamamında ekip olarak çalıştık. Özellikle çiftlik hayvanları ve yaban hayvanları tabii ki en büyük darbeyi onlar aldılar. Ormandaki yaşayan hayvanların yanan alanlarda neredeyse %90'ı ne yazık ki yok oldu, gittiler ve acı içerisinde. Orman alanlarından, yaban hayvanlarından işte tilkilerimiz var, tavşanlar var, kaplumbağalar, kirpiler ve bazı kanatlı ırkı hayvanlar var, yaralı olanlar. Onlar klinik tedavileri devam ediyor. Çiftlik hayvanlarını, tavuk, kümes hayvanlarını ve kedi köpekleri çiftlikte tedavilerini yapıyoruz şu anda. Adana Kozan'dan gelen ciddi yanıklı ineklerimiz var. Marmaris bölgesi, Bodrum bölgesi ve yine Adana'dan gelen koyunlar, keçiler var. Çok ciddi yanıkları olan. Onların tedavisi devam ediyor. Köpekler var, kediler var. Burada veteriner hekimler eşliğinde yanık tedavilerini gerçekleştirmeye çalışıyoruz ama çok ızdıraplı, çok acı verici bir süreç bu. Çünkü neredeyse diri diri pişmiş bu hayvanlar. O dereceler. Günlük yıkanmaları gerekiyor bu hayvanların. Temiz vücutlarına gerekli medikaller uygulanabiliyor, tedaviler yapılıyor. Bugün mesela sevgili İrem Hanım'la Melisa Hanım buradalardı. Onlar buradalar hala. Onlar da bakımlarına, tedavilerine, daha doğrusu pansumanlarına veteriner hekimimiz eşliğinde devam ediyorlar.
Gönüllülerimize de çağrı yaptık. İşte günlük 2 tane gönüllümüz gelip bu hayvanların pansumanlarını yapmakta bize yardımcı olmaları, temizliklerini yapmakta yardımcı olmaları için çağrılarda bulunduk. Çünkü bu hayvanlar hepimizin. Sadece biz buraya getirip onlarla, biz evet başa çıkabiliriz bunlarla ama insanlar görsünler bu hayvanların başlarına neler geldi. Orman yangınları sadece ağaç yanmak demek değildir. Birçok canlının yok olması demek ve hayatta kalanların çok büyük ızdırap çektiğinin bir şeydir, yani sebebidir, bir ispatıdır. Bunu görmelerini istiyoruz. O yüzden gönüllü programlarını çoğalttık bu sıralarda. İnsanlara bir şey ikram et.
Tamam, hazırız.
Bana çocuklardan
Onlar devam ederken.